Selamünaleyküm değerli dostlar. Bu videomda sizlere çok kısa bir şekilde vaktinizi almadan güzel bir duadan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ile ilgili ne demiş ona bakalım inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ile ilgili her kim gönülden ihlas ile sevap ve faziletine inanarak bunu gündüz okur da o gün akşama çıkmadan ölürse o kimse cennetliktir. Her kim de sevap ve faziletine inanarak akşamleyin okur da sabah olmadan sabaha çıkmadan ölürse o kimse cennet ehlindendir. Cennete girer buyurdular. Buhari'den rivayet edildiğine göre. Evet arkadaşlar, duamız Seyyidül İstiğfar duası. Okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike ma stata'tu a'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi ni'metike aleyye ve